Vefa, ötelerin sonsuz mükafatı karşısında cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Evet sevgili canlar, marifet ölmeden önce ölebilmektir. Marifet ölümü öldürebilmektir. Marifet nice güzel insanın bu dünyada konup göçtüğünü görmek, peygamberin dahi bu dünyada misafir kaldığını görmek, her an ölecekmiş gibi vuslata hazır olabilmektir. Mevlana bize ölümün nasıl bir başlangıç, ayrılığın nasıl bir kavuşma olduğunu anlatıyor. Mevlana Hazreti Kur'an'ı, hadis-i şerifleri, insanı ve imanı anlamak için 7 asır boyunca bizim kılavuzumuz oluyor. En önemlisi de Mevlana her yıl idrak ettiğimiz Şeb-i Arus ile bize ölümün var olduğunu, yeniden dirileceğimizi anlatıyor. Allah ondan razı olsun. Bir kez daha bize Mevlana gibi bir gönül erini nasip ettiği için Allah'a hamd ediyor, şükrediyoruz. Vefatının yani vuslatının 740. yıl dönümünde Hazreti Mevlana'yı bir kez daha rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Rabbim kardeşliğimizi daim etsin. Rabbim bizi yeniden diriltip haşretsin ve birbirimizin yüzüne bakabilecek, birbirimize ayna olabilecek bir hürriyet nasip etsin. Allah'ın ve milletin rızasını kazanmış şekilde vuslata ermeyi Rabbim hepimize niyaz etsin diyorum. Ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bir ödül verecekler Sayın Başbakanım. Lütfen kendisine. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.